Arkadaş kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Hocam. Arkadaşlar, Kertenkele 27 Ocak şeye girecekmiş bakın. 27 Ocak. Bazı şeyi 25 Ocak diyor. 25 Ocak bakın, 27 bakın ve 28 Ocak bakın. Çünkü Cuma <clears throat> tarihe bakayım. Bak 27 nerede la? Aha, 27 Cuma'ya geliyor. 28'e de bakın. Hastayım biraz arkadaşlar. Dede. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Aha, bunlardan ikna edebilirsiniz ama Kanal en çok. Kanal D'yi arayın. Kanal D'nin numarasını görüyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.